Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bizimle bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Az önce işte BİM'den bir sürü şey aldık arkadaşlar. Ne almıştık arkadaşlar?
Pasta aldık arkadaşlar. Bir tane cips gibi bir şey aldık arkadaşlar.
Aga, tahıllı cipslerden aldık.
Evet.
Ice aldık. Bir de
Bir de BİM'de kasada böyle şeyler
jelibonlardan aldık. Ha.
Bir de
Bu jelibonlardan aldık arkadaşlar.
Bir de Minel'in evine muzlu. <laughs> Gofret.
Muzlu bisküvit.
Evet arkadaşlar.
Kentro'nun muzlu gofretlerinden alacaktık arkadaşlar.
Yani bedavaya gitmiyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu da ucuzdu diye bunlar.
Boylu posluyum dedin, sakallıyım dedin.
Evet arkadaşlar.
Şimdi BİM'e geldik arkadaşlar. Bunu aldık.
Bunu aldık arkadaşlar.
Bunun tadı bayağı iyi vardı. Lay's'e benziyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar cips seçeceğiz.
Evet arkadaşlar, cips seçemedik arkadaşlar. Hangisini alalım? Patos istedik arkadaşlar. Şundan.
Evet, bu bayağı iyi.
Evet ama bütçemize uygun mudur? <laughs> Fakirler görsün.
Bütçemiz 100 TL.
Evet arkadaşlar, cips almaktan vazgeçtik çünkü çok sağlıksız bir şey.
Evet. Aynen. <laughs> Bu çok sağlıklı.
Evet. Şimdi arkadaşlar, bu arada arkadaşlar aga diyoruz diye kızmışsınız ama biz agayı keko anlamda demiyoruz.
Evet.
Aga.
Böyle kanka gibi ama biz aga, aga diyoruz.
Evet arkadaşlar.
Anladınız mı? Ama arkadaşlar aga diyetine başladık.
Evet arkadaşlar.
Aga demiyoruz.
Bıraktık.
Aga demeyi bıraktık. <laughs>
Hasbinallah. Başımı boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Tamam aga, bıraktık. <laughs> Ama cidden arkadaşlar bırakıyoruz çünkü yani dışarıdan bakınca hoş durmuyormuş.
Evet.
Beni çok zorbaladınız yorumlarda.
Aga.
Neyse.
Allah. Başımı boruya vuracağım şimdi bak.
Neymiş çok şeymiş. Bir şeymiş. Neyse, Pasta alalım agacım.
Ne alalım?
Ay canımcım. canım.
Ya ciddi misin?
<laughs> Tut aga.
Canım, biliyorsunuz ki benim en sevdiğim pasta BİM pastası. Aga, ay canım.
Üstündeki şeyi kaldırmışlar.
Bunu değiştirmişler bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın burasında beyaz bir şey var.
Tadı, aga bu arada şey, içindeki çikolata parçacıklarını da azaltmışlar.
güzel.
Ama tadı hala aynı aga.
Olsun. Olsun canım.
Çok iyi bir kamera alalım değil mi?
<laughs> Neyse canım, dolaşalım. Arkadaşlar pasta aldık. Ümmü'nün işten çıkışını kutluyoruz.
Evet arkadaşlar.
Finalde mum var mıdır canım?
Bence yoktur canım.
Canım. Alabiliriz canım ya bir yerden.
Canım benim en sevdiğim çikolatayı biliyor musun?
Canım unuttum. Karam neydi? Hayır biliyorum aga, Piko Piko.
Ya evet.
Biliyorum canım. Ama burada var mı?
Aga bu arada Piko değil aga.
Şokta var.
Aa, ama çok seviyorum Pico'yu.
Neydi aga sevdiğin? Ay canım.
En sevdiğim brownie.
Benim de aga bro. Hayır benimki karam canım.
Aga ben de karam ve brownie. İkisini de çok seviyorum.
Evet ama çok zamlandılar.
Evet.
Aga hele karama artık alamıyorum lan. 24 TL mi olmuş? Aga ben geçen 40 TL'yi gördüm.
Evet canım ya. Aga o şey ya, bunun çoklu olanı var arkadaşlar. Bir tane şey TikTok'ta popüler olmuştu. Şuralarını, ay dur göstereyim. Burasını arkadaşlar beşli karama koymuşlar arkadaşlar ve bir anda herkes bir tane karamın 50 TL 40 TL olduğunu düşündü ve altıma sıçtım, bir baktım yanlışmış arkadaşlar.
Ha.
Yalan bilgi.
Aga bu arada bunun tadı, bunu yedin mi hiç?
Yedim aga.
Güzel.
Metro güzel ama o kadar da değil bence.
Aynen bence de. Bim'in fakir şeylerinden aga.
Evet. Canım.
Ay canım.
Başka ne bakalım bakalım.
Başka aga. Bence yeter bu kadar.
Bence de ya yeter.
Zaten içecek aldık.
Evet arkadaşlar. Ay.
Şimdi Mine'nin evine gidiyoruz.
Evet arkadaşlar geldik şimdi. Allah.
Aga kaçıncı katta lan?
3 aga. Dur basayım.
Ya her gün de geliyorum bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar alan çok dar.
Aga biri mi arıyor?
Babam arıyor.
Minel mesaj atmış galiba.
Minel.
Neredesin?
Medine babam arıyor.
Allah Minel arıyor.
Bunları engellemediniz sen.
Arkadaşlar Minel'le kaza yaptık dedim. Dur. Birazcık kötü tutuşsun. Tıkla aga. Ayakkabısından tanıdım.
Aga sanırım şu Mine'le.
Daha sert bas. Ay çok terledim.
Okul zili mi lan bu? <laughs> Okulda bile çalmayacak.
Aç artık, aç artık, yoruldum. Ay çıkamam. Ah kaza yaptık ama.
Aga kaza yaptık.
Korkmuştum ya. Ya oğlum.
Aga şaka yaptım lan.
Aga üzüldün. Evet arkadaşlar Mine'nin evine gizlice giriyoruz.
Of.
Tişört bulamıyorum ya.
<laughs>
Of mükemmelsin agacığım.
Ay aylardır görüşmedik.
Böyle de kalabilir.
Bu arada korktum yani.
Gelin bakalım.
Ama ufak korktum. Çok da korkmuyorum.
Ana inanın.
<laughs>
Ana inanı.
Evet arkadaşlar.
Ama bu arada ben Ümmü'nün sesinden tetiklendim yani. Gerçekten bunlar kaza yaptı benim çünkü aga diye.
Arkadan aga asansörde izledi çünkü.
Ağzımı kapattın ama. Neyse bir dakika tişört
Aga iyi ki demişim bak ondan anladım.
Harbi aga çak.
anlamadım ki zaten. <laughs>
Giyin artık, giyin.
Ya.
Arkadaşlar Minel üstünü değiştir.
Evet arkadaşlar.
Nasıl ben?
<laughs>
Arkadaşlar.
Aga nasıl?
Arkadaşlar gülmekten yere düştüm ama da. Evet arkadaşlar Minel işe başlıyor. Of hamarat.
Döktü.
Titretme titretme.
Yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme.
<laughs> Yalnız onu benim içmem lazım hanımefendi. Ya üstüme döktün lan.
Taşanı içiyor. Ya bu nasıl bir şeyliktir ya?
Ya arkadaşlar sakın bunun elinden bir şey içmeyin.
Ayağımda Aga var,
Git ya git, sıfır.
Bakayım tadına.
var. Geliyorum.
Tükürük aromalı o.
Ayak tadı var mı?
<laughs> Ben de bakayım aga.
<laughs> Bak aga.
Efendim.
Oh, eroin aroması da mükemmel. <laughs> Çok şükür yani.
Of çok şükür yani.
Şey yok, puding yok.
Puding.
Evet arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar az önce bir sürü video çektik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar siz de görürsünüz.
Sadece 4 tane çektik.
Tabii privdeyseniz.
Bir sürü çektik bu arada. Bin defa değil. Arkadaşlar şimdi cips oyunu var biliyor musunuz? Ya, neydi ya? Acılı cips mi?
Acı cipsin üzerine acılı şeyler koyuyor ama bir tane
Bizde acı yok ama ki.
Zehirli cips.
ama zar uygulamasını açıyorlar arkadaşlar. Oradan mesela bir tane geliyor. Sen bir tane yiyorsun.
Evet.
Aga ya bana 10 tane gelirse <laughs> hepsini yerim ha.
Max bu var ya.
6 tane şans var aga.
Ha doğru ha.
Arkadaşlar şimdi böyle biberleri, cipsleri falan her şeyi hazırlayacağız.
Başka biber.
Ve yapacağız.
Videoya geçeriz.
Aga canım.
Bu ne aga? Canım efendim.
Canım direkt bunu bu tepside mi yapayım? Ama pis bu.
O birazcık kirli yani.
<laughs> Canım.
Şimdi orada kesin yemek gerekiyor.
Bunu silelim canım.
Hayır, <laughs> o kadar manitasız ki ama.
Canım bu ne bu arada? Canım bu ne? Ha, biber.
Biber. Bu arada
Oo
Oh my
sırasında biber
biber.
god. Aga.
Hiç acı değil ama sakın yalan söylemeyin.
Ah. Arkadaşlar.
Aga bu arada ben acı.
Bu arada bizim salça daha acı.
Yani?
<laughs>
Evet aga ama salça katmayalım ya.
Aga ama bence de tadı kötüleşebilir.
Kötü olur aga.
Olamam.
Çiğ çiğ yenmiyor. Çok kötü oluyor.
Aga şöyle koy.
O sırada ya oğlum bir dakika <laughs> bir şey söyleyeceğim. Siz salçalı biber yemediniz, salçalı ekmek yemediniz mi?
Aga büyük bir tane. Yedik de ama böyle kalın bir şekilde koyunca kötü oluyor. Ekmeğin içine yedirince güzel oluyor.
Tamam şunu kullanalım.
Olur aga.
Ben onları kaldıramam, çok ağır.
Aa bu 3 kişilik ha zaten.
Ha. Bu arada anne biz zaten onu bizim için tasarladık sanki.
Aa.
Hadi.
Arkadaşlar.
Hepsini ver.
Evet ya.
Oğlum çok acı lan bu arada. Benim hiç acı eşiğim olmadığı için.
Arkadaşlar az önce oynadık ve ben kaybettim. Ama canım agalarım arkadaşlar. Onlar da yedi benim için.
<laughs>
Tadını merak ettikleri için yediler ama olsun. Arkadaşlar şimdi bombastik bir şey yapacağım. Bu arada Minel'e gelirse yemesin lan, yazık.
Aga evet ya. Bak bir tane de bile.
Onun yerine ben yerim aga. Şöyle arkadaşlar biber koyuyorum.
Oha çok büyük lan o. Minale gelirse harbi yemez.
Minel evet yemesin zaten oğlum. Şöyle 3 tane biber koydum. Pul biberi koy agacığım.
Az atayım aga bari.
Çok at ya.
Tamam.
Zaten Minel bu arada sana gelse yemeyeceksin.
Aga sana gelirse yeme.
Tamam. Yok sadece biberini azaltmayayım.
Tamam.
Tamam.
Ama kötü olacaksan yeme.
Abi bu arada bir şey söyleyeyim. Benim evinde yediğim acı zaten hiçbir acıyla alakalı yok.
Evet bu arada bol isotlu çiğ köfte.
Çok kötüydü o ya.
<laughs> Arkadaşlar göstereyim.
Aga bayağı alerji olmuş.
Bakın arkadaşlar böyle.
Açtım aga.
İlk kim başlasın? Bence böyle sıradan gidelim abi.
Tamam başlıyorum.
<laughs>
3.
3.
Tamam.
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 İyiyim mi aga hemen?
Yaka. Sıra bende.
2.
2. Mina sen de. Bibere banmak istedim arkadaşlar.
3 ya yaşasın ya.
Bende mi?
Hı hı. <laughs> 1 mi 2 mi?
2.
Ha.
2.
2.
3. Gene ya.
Aga bana gelecek gibi hissettim ya.
Ben o kadar relaksım ki yani.
Ben de bana gelecek gibi hissettim.
4.
4. 1, 2, 3, 4.
Ne oğlum niye hepimiz aynı geliyor lan?
1.
Yine hepimize bir gelecek.
4. Ümmü'ye gelecek gibi hissettim. 1, 2, 3, 4. Ya Ümmü'ye ya da bana geliyor.
Bence Ümmü'ye gelecek. Ümmü'ye gelecek
Bana gelecek. Yine bana gelecek.
4.
Hayır ya. Yine bana geliyor arkadaşlar. 3. Lütfen 2 gelsin. Lütfen. <laughs> Minel'e gel.
Yok aga. Sakin olun.
Minel'e geldi. Minel'e geldi. Son bir tane kaldı zaten.
Bir dakika kaç geldi? 4.
Aga azalt onu. Azalt hatta.
Okey ya.
Birini ben alayım, birini Ümmü alsın.
Aynen.
<laughs> Alamadım.
Aga biberini de alayım istiyorsan biraz.
Aga yok biberi. Aga zaten pul biber acı değil.
Biz de yiyelim şöyle. Cezamızı çekelim arkadaşlar.
Neyse aga bana gelmedi. <laughs> Elim çarptı yana.
Ye canım. Dur kamerada çıksın ye.
Oo harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Pul biberine banıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bu arada ben biberli sevdim. Ben birazcık biberli yiyeceğim.
Ben ne sevdim?
Arkadaşlar o kadar acı değil ama rahatsız ediyor beni.
Aga bana
Ama tadı çok güzel.
Al agacım. Arkadaşlar bu arada böyle TikTok'ta falan kişiler abartıyor bence.
Bence de aga.
Yeniyor yani çok güzel.
Ay boğazıma
Aga iyi misin? Aga. Ay canım iyi.
Şu an yanıyorum. Çok kötüyüm, su içmem lazım.
Boğazıma geldi.
Oğlum bayağı zorluyor bu arada.
Şöyle kocaman. Aga su içiyorum.
Oha kanka.
Bir sürü kirli bardak var. Hatta ben de geldim.
Biber burger yaptım. Burger.
Oha Godzilla'ya dönüştüm. Ölmüşsün lan.
Bir şey söyleyeceğim. Ne hissediyorsun? Nasıl bir tadı var? Bir dakika abi ya. Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Arkadaşlar şimdi aldığımız pastayı yiyeceğiz çünkü az önce çok fazla acı yedik ve benim damağım yanıyor.
Benim damağım yanmıyor işte, bir de bize abartıyor.
Aga, tabağa koyma bence, hiç gerek yok.
Aga siktir et ya, tabak batırmayalım bir de.
Evet ya.
Aga bu yaptığında bana söyleyeceğim bu arada.
Keşke üstündeki dekoratifleri bozmasalar.
Evet, dekoratifler kalkmış arkadaşlar. Tadım testi. Aga küçükleri de koyalım.
Gelmeyin dediğim halde geliyorsunuz ya bir daha.
Bir şey olmaz.
Nerede kalacağım?
Evet güzel.
Arkadaşlar BİM pastası mükemmel bir şey.
Gerçekten bayağı iyi.
Sevmeyenler çok gördüm ama bence çok güzel.
Bence de.
Bu arada bu gerçekten güzel bu arada. Bir de böyle.
Aga git buradan.
Arkadaşlar ne alsam bilmiyorum. <clears throat>
Arkadaşlar şimdi
Bunlar alınacak bir şey diyor ki 50 TL ne, fakir miyiz? Of. Cidden fakiriz arkadaşlar. Bu çok güzelmiş. Bunu mu alsam? <laughs> Arkadaşlar okul eşyası var en uygun ama okul eşyası değişik bir seçenek olsun istiyorum. Bak bu güzelmiş.
Ne oldu ya?
Arkadaşlar ne alacağımızı
Aga
aga biraz yesek mi
bulamadık, iptal.
şunlar sence tatlı mı?
ya?
İkinize de soruyorum.
Ay.
<gasps> Çok kötüymüş. Bunlar tatlı mı sizce?
İğrenç ya, bu ne?
Para etmiyor zaten.
Sen şunları beğeniyor musunuz?
<clears throat> Bak bu güzelmiş. Sence güzel mi bu?
Alıyor.
Hayır ben alacağım. Aga hayır. Ben mor olanı mı al? Aga sence pembe mi güzel yoksa mor mu?
Ben alayım.
Hayır pembe mi mor mu?
Pembe.
Emin misin? O zaman moru alacağım.
Benim telefon çalıyor. Aga sen şunları <laughs> sen şimdi beğenir mi?
<laughs>
Aga şöyle bir şeyin olsa. <laughs>
Arkadaşlar ben başka... Minel git artık, beni takip etmeyi bırak. Arkadaşlar bir tane bundan aldım. Daha bir sürü bütçem var yani. 35 TL'm kaldı galiba. Daha güzel bir şeyler bulmak istiyorum ya. Arkadaşlar neyse. Benim 50 TL, işte 60 TL ödedim.
Aga sordum ama ben.
Ama çaktırmaya gerek yok arkadaşlar.
Ama zaten alırlar gerizekalı.
Sen kendin
Duymasalar da olur. Bundan aldım, bundan aldım.
Birlikte Bence de.
Bir tane de kalem aldım arkadaşlar.
Okula gitmiyorum süre.
Sabret.
Bunlar da kadar. Ay arkası niye odaklanmış?
Yaptığın her şey yanlış. Bir kere de.
Arkadaşlar ben bunları bir bok almadım kendime.
Ha, bu arada gözüm kızarmış.
<laughs> Orada.
Mezeler de harika.
Aga sadece 3 tane mi aldım lan ben?
Arkadaşlar 50 TL alınabilecek en güzel verim yani ve hepimiz aynı şeyi aldık. Şimdi arkadaşlar bir de arkadaşlar ben yerde böyle bir şey buldum. Wings gibi arkadaşlar, kelebek.
Keşke yerde buldum demeseydim.
<laughs> Aldım diyemem ki param yetmiyor.
Hadi aynı anda veriyoruz.
Hadi 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ekip no face like maskeli beşler ateş altında.
Oha.
Ya.
<laughs> Minel şu an çaktırmamak için veriyorsun değil mi?
Ay aga çok terledim.
Hanginiz boşta kalırsa ona verecek.
<laughs> Ümmü ben senin bana çıkacağına o kadar çok inanmıştım ki.
Yok aga.
Evet aga çok inanmıştım.
Bakın bu arada bana en çok Reyhan sordu lan. Ben de gerçekten Reyhan'a çıktım sandım. <laughs>
Oha lan bir dakika.
Bir karışıklık var.
Ben anlamıştım zaten.
Ben çok almışım ya. Ver şunu.
Minel sen çok almışsın.
<laughs>
Aga sen de bunu fazla almışsın. Hemen denemek istiyorum ya bunu.
Evet arkadaşlar şimdi bunu hemen deneyeceğiz.
İlk ben deneyeyim de. <laughs>
Şunu bir açın ya.
Açamıyorum.
Aga çok sıcak lan.
Evet. Açamadım. Nasıl açtın lan?
Yırttım.
Açmadık.
Ha, ortadan ikiye.
Açtım arkadaşlar.
Oha çok temiz açtım baksanıza.
Helal lan aga.
Oha.
Evet.
Neden?
Ay kapağı kaldı. Aga bu arada güzel gözüküyor.
Ya.
Hemen.
Arkadaşlar çileklisine bakalım. Bu arada güzel yani.
Aga bakayım.
Renk vermiyor ama. Yani güzel aga.
Aa bak.
Renk vermemesi.
İstersen değişebiliriz.
Bakayım.
Aga renk vermiyor.
Bakayım.
Hani renk veriyordu?
Ben beyazım. Bende daha çok belli oluyor.
Hemen bir denemesi var.
Aga veriyormuş lan.
Çok azıcık veriyor.
Hemen bir deniyorum.
Aga.
Arkadaşlar.
Aga bu arada hafif kullanırsan dudağı da kullanır.
Nemlendirici hiç renk vermiyor ama yani güzel bir şey çünkü.
Bak bu arada ben tek amaç zaten nemlendirmek ya. Böyle gülerken falan yapışıyor ya.
Aynen.
İğrenç yani. Bende hep oluyor.
Arkadaşlar az renk vermesi güzel. Minel çilekliyi mi istiyorsun öbürünü mü?
Kiraz iyi.
Tamam. Bana Minel almış arkadaşlar. Bunu almış. Bunu almış. Bu çok güzel bu arada. Ben bunu istiyordum. Cidden istiyordum. Buna ihtiyacım vardı.
Keşke birileri bana da alsaydı bir şeyler.
Arkadaşlar. Bir de böyle bir sıçan kalem. Çok güzel.
Ne?
Şöyle <laughs> 3 tane şeyim var. Çok iyi, çok iyi.